Peki Süleyman, kangal köpeğe bakmak masraflı mı?
Abi
Ya neyle besleniyor kangal köpeği?
abi şimdi genellikle biz yal veririz.
Hmm.
Yal dediğimiz yani arpa unu.
Hmm.
Onu aynen buğday gibi, buğday unu gibi değirmene veririz. Onu arpa unuyla veririz.
Arpa unu yapıyor. Hı.
Ha bazılar işte gemik, ekmek. Abi şimdi ekmek yiyen hakiki kangal iti, benim çoban bildiğim çoban köpeği ekmek yemez abi. Ekmek yiyen köpek ayakları eğilir.
Hmm.
En yararlısı arpa unudur abi.
Arpa unu. Daha mı besleyici?
Evet abi.
Anladım.
Tok tutar. Bir yediği zaman 24 saat daha yemek istemez.
Ya buradan belki bilmeyen izleyicilerimiz vardır.
He.
Arpa unu derken tabii ki bunun bir pişirme şekli var değil mi? Sıcak suyla mı pişiyor?
Evet abi, sıcak su, kaynar suyla abim.
Anlatsana bize onu. Ha, kaynar suyu.
Kaynar suyla pişirirsin abi. Ve yani şey dersin aynen unu dökersin.
Hı hı.
Kaynar suyu içine dökersin. Ha şöyle bir şeysi var. Mesela kemik suyu. Kemik suyuyla yaparsan daha iyi.
Daha lezzetli, daha mı vitamin yarayışı var?
Daha iyi olur. Evet yani boş suyundan da değil de ilik, onun gemiğin iliği daha güzel.
Anladım. Hı hı.
Hayvana daha güzel yarar, daha güzel yapar. Yani en güzeli yal deriz. Biz burada yal deriz.
Anladım. Hı hı.